Korkuyorum. <laughs> Merhabalar, ben Selen Hakbilir. Kayıtta mıyız? Evet. <laughs> Ben mekanlara girdiğim zaman genelde şantiye ortamlarına ya da şantiyeye başlamadan önce proje aşamasında tasarımını yaparken mekanları hayal ediyoruz. Hatta bugün böyle bir görüşmem olduğu sırada bir şantiye gezerken oradaki işverenimiz nasıl olacağını merak ediyordu. Onun gördüğü şeyle benim gördüğüm şey çok farklı. Çünkü ben mekanlara girdiğim zaman nedense bitmiş halini görüyorum. Onlar olsa yine iyi. Çünkü günümüz dünyasında şu anda Pinterest'ten çok bakılıyor ya da yapay zeka ile birlikte yapay zekaya çok tasarlatıyor. Ben bunlara razıyım. Ben şuna çok böyle sinirleniyorum. O da ne zaman bitecek? Tek cümleyle ne zaman bitecek? Bugün başlıyoruz, yarın bitecek. İnşaat <laughs> ve tasarım asla. Terzi kendi söküğünü dökemez. Kendi kendimi bunaltmak istemiyorum. O yüzden İnşaat ve tasarım kendi evimde yapmıyorum. İç mimar mısınız diyorlar. Dış mimar diye bir şey var onlar için. Dış mimar diye bir şey yok. Yani bu yanlış. Dış mimar diye hiçbir zaman hiçbir yerde geçmiyor. Biz mimarız. Dış mimar yok. İç mimar olunca ama içi varsa dışı da vardır diye düşünülüyor ama dış mimar yok. Bence bir mimarın en çok sinirlendiği şeyler, biz eğitimlerimizi alıyoruz fakat işverenlerimizle anlaştıktan sonra ya da işverenlerimizin haricinde de etrafımızdaki insanların bir mimarmış gibi ve eğitim almışlar gibi her şeye karışıyor olmaları. Bu diğer soruyla bağlantılı olabilir. İşte tek hata demeyelim, birçok hata olabilir. Mimardan kaynaklı olabilir, ustalardan kaynaklı olabilir. Ama en büyük hatalardan birisi de işi ehline bırakmamaktan kaynaklı oluyor bence. Yani her kafadan bir ses çıkınca çok karışıyor. Çok karışınca da çok sesin olduğu bir yerde çok karışıklık oluyor. Bu yüzden bence işi ehline bırakmak ve onun yapmasını sağlamak bence hataya sebep vermez. Paraları olsun. <laughs> Der misin? Paraları olsun bence. Çünkü çok masraflı. <laughs> Evini yenilemek isteyen insanlara ise söyleyeceğim şey buradan. Öncelikle ne istediklerini bilmeleri gerekiyor. Ama yeniliklere de açık olmaları lazım. Çünkü sürekli tasarımlar değişiyor, yeni malzemeler geliyor, yeni tasarımlar ortaya çıkıyor. Evini yenilemek isteyenler, güven burada çok önemli. Çünkü bir şeyi böyle çok güvenmeden de üstüne düştüğünüzde hani hep bir aksilik çıkar ya. Siz güvenli ellere kendinizi teslim edeceksiniz. Sonrasında bakın görün işiniz ne kadar güzel oluyor.
Yani bu şey açısından mesela bir tane vardı. Kendim de cevabımı çok beğendim ona karşı. Çünkü şöyle bir şey var. İnsanlar geliyorlar. Diyelim ki bu kalemin değeri bu kadar, 5 birim diyelim. Bu kalemin değeri 5 birim. Sen geliyorsun, bu kalemin değerini de istiyorsun. Sonra diyorsun ki ama bunu bir birime yapalım. Bunu bir birime nasıl yapacağız biz? Günümüzün en büyük sıkıntıları bu. Her şey iyi olsun, her şey güzel olsun, her şey kaliteli olsun ama fiyatı çok uygun olsun. Her şeyin bir ederi var. Yapmıyorum. <laughs> Yapmıyorum. Yani çünkü bir işin oluru var. İş almak için almıyorum. İşlerimizi yaparken de kaliteyi yakalamak için onun bedelinde ne gerekiyorsa onu yapıyoruz. Onun haricinde neden yapayım ki? Bu hayal satmak olur. Boşa hayal satmak olur. Bunu her zaman ben şöyle söylüyorum. Diyelim ki müşterimizin bir hayali var. Ama bu hayali hayata geçirebilmek için ona bu yolculuğunda bir kılavuza ihtiyacı var. İşte biz mimarlar tam olarak o kılavuzuz. Bu yolculuğunda ona rehberlik edecek, yol gösterecek, neyin olup neyin olmaması gerektiğini teknik anlamdaki bilgilerimizle birlikte, onunla birlikte çok güzel bir yolculuğa çıkıyoruz. Bu yolculuğun sonunda işverenlerimizle birlikte mutlu bir şekilde projemizi tamamlamış oluyoruz. Her rengin kendine özgü bir ruhu vardır. Bu yüzden benim için açık renk, koyu renk diye ayırt edemeyiz. Çünkü mekanların ruhu olduğu gibi materyallerin de, renklerin de hepsinin insan ruhuna geçişi için önemli bir dili vardır. Ben aslında modern ve klasik olarak ayrılmak istemiyorum. Çünkü her mimarın kendine özgü bir tarzının olması gerektiğine inanıyorum. Bazı akımları mimarlıkta modernliği, klasiği örnek alabilir ama kendine özgü bir tarzı yoksa sıradanlaşmaktan öteye gidemez. Bununla ilgili şöyle bir cevabım var. İtibardan tasarruf olmaz.